Başka bir dönem. Şimdi pandemiyi gördük. Biz pandemiden önce İzmir olarak şöyle bir şanssızlığımız da var. Seli gördük. Benim bölgem o selin dokunduğu yerlerden. Ben hiç unutmuyorum, ana caddemde özellikle su basan iş yerleri vardı. Su altında kalan işte evlere belli bölgelerde vardı. Bu biraz bize de yol gösterdi yalnız. Yani sorunları görme anlamında. Evet, atlattık vatandaşımızla birlikte, ekiplerle birlikte dirsek dirseğe bu zorlu süreci atlattık. Depremi gördük. Mesela Karaburun'un çok az adı geçti. Çok acıdır bu.
Oysa yıkılan bile yerler olmuş.
Hatta Bakan Bey gelmişti. Biz belediye başkanları olarak hiç kale bile alınmadık. İlçe başkanları AK Parti'nin sanki bir belediye başkanı, kaymakam yanında.
Burada da öyleydi.
Tabii.
Burada da öyleydi.
Ondan sonra bu süreci geçirdik. Ben de 69 herhalde 70 küsuru buldu. Ağır hasarlı bina vardı ve bir tanesi de Karaburun Belediyesi hizmet binasıydı. İnanın biz utanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Çünkü özel çevre koruma alanı nedeniyle daha önce mahkeme kararıyla iptal edilmiş olduğu için merkez planlarımız kapalı bizim. Belediye hizmet binası yapamıyorum. Zabıtam parkın oradaki konteynerde hizmet veriyor. Düşün. Gerçek anlamda eski bir pavyonu tamir ettik 3 günde. Mali hizmetlerim orada hizmet veriyor. Bazen hatta ben bunun şakasını yapıyorum. İşte soruyorlar yerimizi diyorlar. Vallahi diyorum pavyonda değil, ne yapacağız?
Pardon, bu niye olmuyor? Yani paramız <laughs>
Yok. Hayır, biz yaparız. Ben onu söyledim.
Ha, biz yaparız.
Hayır ben yaparım. Yani ama şimdi cezaevini satın almıştık o dönem. Tahsis istedik, vermediler. Biz devletin ayrı bir parçası değiliz. Ben hukukçuyum. Hukukta aldığım eğitimde yerel yönetimler ve merkezi yönetim diye devlet ayrılır. Biz onun yerel yönetim ayağıyız. Ama hizmete geldiğinde ve benim bölgem özel çevre koruma alanı, herkes açsın kitapları baksın. Özel çevre koruma alanında altyapıyı bile, hani bugün bas bas bağırıyorlar ya belediyenin görevi, belediyenin görevi, bakanlığın yapması gerekiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın. İnanın 2021'de yazmışım. En son Hasan Bakanım geldi, bakan yardımcımız. Başkanım dedi, ben hatta gittim kendisine ziyarete, sağ olsun gayet şey karşıladı. Dikkate alınacağını, işleme konulacağını. 2021'de araç istemişim, yetemiyorum çünkü. 20 tane araç aldık.
Haliyle.
Buna rağmen çok akıllıca bir yatırım yaptık. Şu an hayatta alamayız onları. Ödedik taksitleri de, tamir parasına vereceğimiz parayı bir kademe kurdum. Kadın olmama rağmen bir kademe kurdum. O <laughs> araçlara ödenen tamir paralarının taksitleri şu an Karaburun Belediyesi'nin 20 küsür tane yeni aracı var.
Ondan sonra bize ne araç geldi. Ama şimdi eleştirirken altyapıda ya altyapıyı esas da Tunç Başkanım geçen gün açtığı yeri bile bakanlığın yapması lazım normalde.
Ama sevgili başkan, ben burada yani kulakları çınlasın.
Ama biz yani elimizden geleni yapıyoruz.
Hiç kimseye saygısızlık yapmak aklımın ucundan geçmez ama ya İzmir'de ya bizim belediye başkanlarımız, oy verdiğimiz ve seçtiğimiz belediye başkanlarımız <laughs> yani biraz yalnız mı kalıyor? Yani yalnız mı kalıyor? Yani onları Ankara'larda dillendiren işte sonuçta belediye başkanına değil, halka hizmettir o. Belediye başkanı halka hizmet ediyor çünkü.
Aynen öyle. Biz devletin üvey evladıyız. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları, ben açık açık söylüyorum.
Ama
Daha önce de bunu dile getirdim. Biz devletten ayrı bir devlet değiliz.
değil tabii ki.
Biz devletin, ben dediğim gibi, yani biz yerel yönetim olarak devletin merkezi tarafı değil, yerel yönetim tarafıyız. O ayrım bellidir hukukta. O nedenle bir parçasıyız. Ondan ayrı bir şey yok.
Doğru.
Olamaz da zaten.
Doğru.
Olamaz da.
Doğru. Şimdi yalnız ben sizi yani arkanızdan da takdir, yani söyle konuştum. Yüzünüze karşı da takdir, hayır eleştiri değil, bu takdirdir.
Ay eleştiri her yapıcıdır hep. Ya
Yaklaşık işte 2008'lerde falan o yasa değişikliği kolaylıkları olmuş. Ben <clears throat> şahsi olarak temiz enerjiye asla karşı değilim.
ben de değilim.
Keşke layıkıyla yapılsa. Bizim Avrupa'daki gibi, Hollanda'daki gibi neyse elektrikte ucuzlar en azından, dünyanın parasını veriyoruz çünkü. Şimdi sevgili başkan, geçen hafta siz böyle artık bıçak kemiğe mi dayandı? Bir şey mi oldu? Hani açık söyleyeyim, ilk defa